Herkese merhaba. Bugünkü New York turumuzda Özgürlük Anıtı'na gideceğiz. Arkadaşlar kazıklandık. New York'u hiç sevmediğimi söylüyordum ama gitmek biraz üzdü. Şu an gerçekten annemin burada olup bütün valizimi toplamasını isterdim. 3 tane valizim var ve sadece 2 tanesini alabiliyorum. Üçüncüye izin vermiyorlar. Zaten kışlıklarımı, montlarımı falan filan Los Angeles'a götürmeyeceğim. Çünkü o kadar soğuk olmuyor orası. Üçüncü valizi burada bırakıp 2 valizle gitmeyi planlıyorum. Tabii hepsini toplayıp bitirebilirsem. Neyse bir yerden başlayalım. Yoksa hiçbir zaman bitmeyecek şu yatağın üstü. Şuraya bakın. Gerçekten çöp oda şu an. Ciddi manada çöp. Ne yapacağım? Üçüncü valizi açmaya resmen yer yok. Ne yapsam? İlk önce burayı toplayıp ondan sonra mı diğerini açsam? Hiçbir şey yapmadım daha. Bütün valizi yatağın üstüne boşalttım. Bu da şey demek oluyor. Bu gece bunları yerleştirmeden bana uyku yok. Aslında daha 10 günüm var. Ama ne kadar erken halledersem o kadar iyi benim için. Şimdi öncelikle giymeyeceklerimi alta koyarak başlayabilirim bence. Valiz toplamaktan nefret ediyorum. Gerçi valiz toplamayı seven var mıdır ya? Bütün gün yattım. Ne kadar yatarsam yatayım kendimi dinlenmiş hissetmiyorum. Buranın havasıyla da alakası var bence. Buranın havası bana hiç iyi gelmedi. Gidiyorum ya, boklayabilirim. <laughs> Ama ciddi anlamda yani. Bilmiyorum. Acaba İstanbul'a bu kadar benzediği için mi? Sonuçta İstanbul'u sevmiyorum diyemem. İstanbul'u seviyorum. İstanbul güzel. Ama hani benim istediğim daha sakin, sakin bir hayat. Çünkü İstanbul'dan gerçekten sıkıldım. Özlemiyor muyum? Hayır, özlemiyorum. <laughs> Çünkü şu anda New York'ta İstanbul gibi yani. Belki de o yüzden sevemedim New York'u. Yani mesela buraya defalarca gelen insanlar tekrar gelmek istiyor falan. Anlayamıyorum. Evet, okey. Gece hayatı güzel. Yani çoğu yerde olmayan sabaha kadar eğlence var. Tamam, anlıyorum. Ama o da bir yere kadar yani. Her gün sabaha kadar eğlenemezsin. Bilmiyorum, ben arkadaşlar New York fanlarından özür dileyerek ben sizin nasıl New York'u sevdiğinizi maalesef 2,5 ayda anlayamadım. Yani bilmiyorum. Sevemedim değil yani, benlik bir yer değil. Benim istediğim, kendi istediğimi burada bulamadım maalesef. Ki zaten hani biliyorsunuz ben başından beri hep Los Angeles, Los Angeles diyordum. Belki de o yüzden olmadı. Mesela Miami'ye defalarca giderim tatile.
Anladınız mı? Yani Miami güzel çünkü. Eğlenceli, yine gece hayatı orada da var. Ama tatile. Orada yaşayamam. Mesela burası için hani atıyorum yılda bir gün tatil yapacak bir zamanım varsa onu New York'ta kullanmam. Kullanmam yani. Bu bir gerçek. Şu eşofmana da 70 dolar verdiğime inanamıyorum. Şu an gerçekten o kadar yoruldum ki kıyafetlerin üstüne yatıp uyuyasım var. Hiçbir şey umurumda değil. Çünkü hiçbir şey sığmıyor. Herkese merhaba. Bugünkü New York turumuzda Özgürlük Anıtı'na gideceğiz. New York'taki son 2 günüm, hatta yarın son günüm diyebilirim bugünü saymazsak. O yüzden ben de bu son 2 günümü değerlendirip Özgürlük Anıtı'na gitmeye karar verdim. Hep beraber gidelim o zaman. Manzaram çok iyi ya. Yanımda Arap iki tane kız var. <laughs> İrem Derici falan dinliyorlar. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Öleceğim. <laughs> Gerçekten şansıma şu 2 gün hava çok güzel. Çok mutluyum. Hadi ya, daha gelmedik mi? Bu arada kız sen de az önce klip çektin biliyor musun? Beni almaya geldiler. <laughs> Süremin dolduğunu anladılar. <laughs> Arkadaşlar kazıklandık <laughs> çünkü biz burada ineceğiz zannettik <laughs> ama sadece vapurla buraya geldik. Vapurdan fotoğraf çektirdik ve şimdi geri dönüyoruz. Bütün hayallerim suya düştü. <laughs> Gökhan o kadar giyindi fotoğraf çekilecek diye.
O kadar hazırlık yaptık.
Ve hava karardı. Yazıklar olsun. 30 dolarımı geri verin. <laughs> Neyse, bu da özgürlük anıtı. Bu kadardı. <laughs> Evet, şimdi indik. İnanılmaz midem bulandı. Gerçekten ben bileti alırken Özgürlük Anıtı'nın orada ineceğiz falan filan zannediyordum. Ama inmedik. Sadece Feribotla yanında durdu fotoğraf çekilmemiz için. Ve feribottan fotoğraf çekildik. O kadar. Çok saçma. Bir saat boyunca feribottaydık ve midem inanılmaz bulanıyor. Şimdi eve gidiyorum. Valiz hazırlayacağım. Hala valizim tam değil. Ve iki valize sığmıyorum asla. <laughs> İki valize geldim ama üç valizle döneceğim. Şaka gibi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu arada her valiz başına para alıyorlar. Birinci valiz 35 dolar, ikinci valiz 45 dolar ve üçüncü valiz 150 dolar. Ve bileti 98 dolara aldım. <laughs> Şaka gibi. Şu an 4 kişilik falan uçuyorum. Matematiğim ne kadar güzel <laughs> buradan anlayabilirsiniz. Günün de sonuna geldik. Eve gidip valiz hazırlamaya devam. Yarın son günüm. Gerçekten feribotta dönerken şöyle dönüp New York'a bir baktım. <laughs> Hala sesim titriyor. Biraz duygulandım çünkü 3,5 aydır buradayım. <laughs> Aslında burada yaşarken <laughs> New York'u hiç sevmediğimi söylüyordum ama gitmek biraz üzdü. Sanki güvenli alanı bırakıp başka bir yere gidiyormuşum gibi. Ben Türkiye'den Amerika'ya gelirken bile bu kadar hissetmemiştim. Çok enteresan. Neyse. Görüşürüz. Neyse. Biraz ağlamam geçti. Şimdi buranın en eski restoranlarından birine geldik. Yahudi restorantı. İsmi Cats. Burada sürekli sıra oluyor. Pastırma gibi şeyler satıyorlar. Böyle sandviç tarzı. Şimdi size içeriği göstereceğim. Senin şeyin var mı? ID ve şey aşı. Var. Evet.
Sormuyorlar herhalde. Çek. Devam et.
Hello.
Guy dining in or to go?
Dining.
Proof of vaccine plus ID, please.
Okay, vaccine.
Don't lose your tickets, please.
Oops. Oops. <laughs> Sorry.
I just need the name, that's all.
<laughs> Okay. Az önce ID'mi göstereceğim diye yanlışlıkla kredi kartımı gösterdim. Bana böyle bir ticket verdi. Ne olduğunu bilmiyorum. Ödeme için sanırım bu. Evet. Hello, it's my first time. I don't know what to eat. Okay. Then I want pastrami sandwich. Yeah. Sen ne istiyorsun? Pastrami two.
Benimki sade.
İki tane mi alalım? Bir tane bir tane yarım mı yiyelim?
Sen yiyemezsen yardımcı olurum.
Yeah, we gonna have two. No, one pastrami, one pastrami, two pastrami.
Like, because you're coming back.
It's okay. Come on, Maureen.
Okay. Hello.
<laughs> Şöyle bir şey. Ben bunu nasıl ısıracağım?
Böyle çok wow bir sandviç değil ama güzel. Bunlar buraya gelenlerin resimleri mi? Hiçbiri Ben de tanımıyorum hiçbirini.
Tanımıyorum ben.
Buna küstükleri için galiba üstünü kapatmışlar. Bizim şey ya, köfteci, ciğerci, Edirne'deki ciğerci gibi yapmış burayı. Bunun altında yazıyor galiba Henry Lewis diye. Kimse artık. Neyse, lezzet olarak 10 üzerinden 6. Yeme olarak, yeme zorluğu olarak 10 üzerinden gerçekten 10 çok zor bu ya. Gelmiyor. Herkese günaydın. Şu an Lyft çağırdım. Valizlerimi bagaja koyduk ve havaalanına gidiyorum. Yeni uyandığım için hiçbir şey hissetmiyorum ama bakalım başımıza Los Angeles'ta neler gelecek. Size demiştim ya ilk videomda, ilk buraya geldiğimde parayı bulup Los Angeles'a gideceğim diye. İyi haber, Los Angeles'a gidiyorum. Kötü haber, <laughs> henüz parayı bulamadım. Parayı bulamadan gidiyorum. Çünkü burada artık kış. Hava çok soğuk. Sanırım New York bana göre değil. New York çok güzel bir şehir gerçekten. Ama gezmek için. Asla yaşamak için değil. Belki Manhattan'da yaşasaydım fikrim değişebilirdi ama ya ben şu an Beylikdüzü'nde yaşadığımdan farksızım burada. İnşallah her şey Los Angeles'ta çok güzel olur. Los Angeles'ta görüşürüz. Şu an checkpoint'ten geçtim. Gate'e doğru ilerliyorum. Saat şu an 7. Bence bir şeyler yemeye vaktim var. Do you have any type of milk?
Which one? We have almond milk.
Almond please. Herkes uçağı almaya başladılar. Grup numarasına göre alıyorlar ve benim son grup olduğu için oturuyorum. Şu an gerçekten ne yaptığımı idrak edemiyorum. Şu an resmen New York'tan Los Angeles'a taşınıyorum. Wow. Bir daha New York'a gelebilecek miyim acaba? Yani New York'a gelmem için tatil olmaması gerekiyor. Belki yazın. Yazın da yani Miami'ye gideceğime neden New York'a geleyim ki? Ama burada iki valiz eşyam kaldı. Bir şekilde dönüp onları almam lazım. Boş iki valizle gelip dolu iki valize dönmek. Yine valiz parasına 80 dolar bayılınsın. Sanki bir şey unutmuşum gibi geliyor ya. İnşallah unutmamışımdır. Sonunda başladığım yere geri döndüm. <laughs> Hemen duş almam <laughs> lazım. Kendimi çok kötü hissediyorum. YouTube'a ilk başlarken video çektim. Videoda şey dedim. İşte New York'a geldim. İşte buradaki tek amacım parayı koyup Los Angeles'a gitmek. Şöyle bir sıkıntı var.
Parayı koyamadan mı geldin?
<laughs> Los Angeles'a geldim ama parayı henüz koyamadım.
Dediklerin hepsini yaptı olsun.
<laughs> Aynen.
Para bizim için ikinci, üçüncü planda.
Tabii canım, evet, kesinlikle. <laughs> Şimdi Los Angeles'a geldim tekrardan. Sağ olsun Çağdaş beni havaalanından aldı.
Bari burada para vermedik Uber'e. <laughs>
Los Angeles seni yeneceğim. Sen mi büyüksün ben mi?
Aynen.
Ha?
Aynen öyle gerçekten. Bakalım bu serüvende başımıza neler gelecek. En azından artık istediğim yerdeyim. Biraz burada şansımızı deneyelim. New York çok güzel ama hiç benlik değil. Gerçekten hani mesela İstanbul'u, evet İstanbul çok güzel bir şehir, ona bir şey demiyorum ama İstanbul'un aynısı.
Keşmekeş.
Yani ve pis. Her yer fare, çöp. Artık sizi olanlardan bilgilendireyim. Herkese yeni odamdan, yeni hayatımdan ve yeni evimden merhaba. Şimdi eve geldim. Gördüğünüz gibi bu benim odam. Valizler burada. Bu yatağım. Valizleri açıp yerleştirmek ve duş almak istiyorum. Gerçekten tek ihtiyacım olan şey duş almak. Duştan sonra evi nasıl buldum? Ne kadarı buldum? Nasıl kalıyorum? Her şeyi cevaplayacağım. O yüzden şimdi duşa giriyorum. Sizi öpüyorum.